Çocukluğumdan hatırladığım bu silik hatıraların tekrar burada yeniden canlanmasını görmek benim için çok sevindirici. Ee, burada Sultanhan'ın yöresine ait kültürel halıları, bunları tanıtmak da çok gurur verici ayrıca bir Sultanhanlı olarak. Çok kıymetli tarihçimiz İlber Hoca'yı da burada görmek bizim için yine şeref verici olacak. Ee, yine akşam konser de olacak. Herkesi bekliyoruz, bütün Aksaraylıları.
Üçüncü Halı Festivalimiz Sultanhanı Kervansarayımızda yapılmak üzere başlamıştır. Bütün halkımızı, bütün halı severlerimizi el dokuma üzerine herkesi bekleriz.
İpek Yolu'nun en büyük kervansarayında halı sergimiz, uluslararası üçüncü halı sergimizle beraberiz. Şu anda geziyoruz. Çok muhteşem bir hava var burada. Böylesine tarihi bir mirasın içerisinde değişik üreticilerimizin halılarını görmek tam da bir bütünlük sağlamış. İnşallah e, biz bu ecdat yadigarı, bu hanımızın içerisinde farklı etkinlikler yaparak bu tarihi eseri herkese göstermek mecburiyetindeyiz. Üç gün burada olacağız. Söyleşilerimiz olacak, konserlerimiz olacak. Hakikaten kusursuz bir organizasyon. Ben belediye başkanımız Fahri Bey'e, bütün ekibine çok teşekkür ediyorum.